Araba arıza yapmış.
Hadi kıkı.
Arabanın lastikleri arıza yapmış oğlum. Tamir etmemiz lazım.
Baba. Ay
Tamir edelim. Aç aç kaputu aç. Kaputu aç. Aç kaputu. Oo, motor arızalanmış. Dur dur. Dur onu tamir edelim.
Ay.
Dur. Dur bakalım. Şimdi böyle kaput dursun. Tamam mı? Dur. Kaputu tamir etmemiz lazım.
Çocuğum.
Bekle, tamam mı şimdi? Bekle. Gitmediği belli. Vidası vidası açılmış. Bak. Vidası açılmış. Vidası açıldığı için gitmiyor. Zzzz, zzzz, zzzz. Tamam. Tamir oldu. Artık binebilirsin. Artık binebilirsin. Hadi bin. Bin bakalım gidecek mi? Anahtarı anahtarı takalım. Anahtarı takalım. Heh, bakalım olacak mı? Anahtarı bir takalım.
Oyunu gitti.
Dur bakalım. Şimdi deneyeceğiz oldu mu diye. Deneyelim mi? Gider mi sence? Gider mi bu araba?
Baba baba baba.
Otur otur.
Baba baba.
Otur. Oo, gidiyor. Gördün mü? Gitti. Çalışmaya başladı araba. Demek ki sen arabayı tamir edebildin. Tebrik ederim seni.
Ha baba araba.
Evet. Bak. Motor sapasağlam oldu.
Baba. Oldu.
Motor sapasağlam oldu.
Oldu.
Hı hı. Ama kapatmadın kaputu. Kaput açık mı gideceksin? Arabanın kaputunu kapat.
No.
Evet.
That's baba.
Ama ama açık kaputla gidilmez ki, önünü göremezsin. Önünü göremezsin ki. Nasıl gideceksin öyle?
Ay. Anne.
Öyle gitmen çok zor. Önünü göremezsin. Oturunca karşıdan göremezsin. Kaput kapalı durur.
No, papa.
Açık mı durur? Ama o zaman buradan böyle önünü göremezsin. Anladın mı? Önünü göremezsin.
Hadi oldu. Apa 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 oldu.
Göremezsin ki.
Oluyor.
Göremezsin. O yüzden kaput kapalı.
Ben adı çocuğu.
E tamam, sen öyle sür o zaman. Hadi görüşürüz o zaman. Ne diyeyim? Dikkatli kullan. Tamam mı? Hadi bay bay.
Ne oluyor?